Naz Elmas'ı görüntülerken o güzel oyuncu da cep telefonunu devreye sokuyor.
Buraya doğru. Buraya. Buraya bakıyorsunuz çocuklar. Flaş patlatmayın vallahi.
Kameralar Naz Elmas'ı yakalarken o da kameraları yakalıyor. Hayırdır Naz Hanım, işimizde gözünüz mü var?
Ya herkes kendi işini yapsın çocuklar. Siz şimdi oyunculuk yapmak ister miydiniz?
Doğru söylediniz Naz Hanım, herkes kendi işini yapsın. Bakıyoruz da her yerde dövme var. Neler yazıyor acaba, görebilir miyiz?
Annemin adı, ablamın adı, babamın adı biliyorsunuz.
Evet.
Ona bir yıldız koydum artık gökyüzüne diye. Arkamda, ayak bileğimin arkasında, sağda.
Naz Elmas dövmelerini gösterirken ısıtıcının üzerindeki bardak düşüp kırılıyor.
Vallahi nazar çıktı üstümüzdeki, ne oldu ya? Nazar çıktı çocuklar üstümüzden. Vallahi billahi.
Nazar diyelim gerçekten de. Kimse zarar görmediyse sohbete devam edebilir miyiz? Ailenizin isimlerini yazdırmışsınız sadece. Sevgilinizin adını yazdırmayı düşünmez misiniz?
Başladı.
Yapmam herhalde, yok canım öyle. İnsanın ailesi bambaşka, hiçbir zaman insanın bir daha annesi olmayacak, babası olmayacak, ablası olmayacak. O yüzden onların yeri çok özel benim için.
Bu arada bir sevgilisi de yok zaten adını yazdıracağı Naz Elmas'ın. Nasıl bir sevgili arıyor kendini acaba?
Erkeklerden aradığım kriterler. Evet. Parlament mavisi gözleri olsun.
Oo, parlament mavisi.
Mavi saçları olsun. Ay, ne arayacağım yani?
İlla ki genel bir beklenti vardır Naz Hanım.
Şeker olsun, net olsun, dürüst olsun.
Peki şöyle söyleyeyim.
O zaman soruyu farklı bir açıdan sorup sonuca ulaşmaya çalışalım biz de.
Böyle.
Şu ana kadar hayatınıza giren erkeklerde ne yoktu ki hayatınızdan çıkardınız?
Arkadaşımız Altan'dan güzel soru gerçekten de. İyi köşeye sıkıştırdı sizi.
Vallahi güzel soru ama cevap var mı? Yok. Çünkü niye? Çünkü yok.
Cevabını bilse zaten sevgilisiz kalmazdı Naz Elmas, öyle değil mi? Evliliğe nasıl bakıyor acaba güzel oyuncu? Gelinlikte görebilecek miyiz kendisini?
Çok istiyorsanız eğer beni çekmek, dua edin bakalım.
Evet.
Dua edin evlensin, evlensin.
Hepimiz hepimiz bu gece
Evet, hepiniz bu gece dua edin. Bir hafta boyunca belki bir şey olacak hep beraber dua edersek.
arkadaşlara söz verelim.
Dualarımız sizinle Naz Hanım.
Birdenbire karşıma beyaz atlı bir prens çıkıp. Evet. İnşallah olursa ne güzel.